Hayatının damla damla akışını izle.
Selam, hoş geldin. Selam, hoş geldin. Şerem. Karma top oynuyor. Okey. Kahve içmem lazım.
30 seconds until minions spawn.
Belki kaçırmayacağım sesler bunlar yani. Geç görüyorum şu an.
First blood. An enemy has been slain.
Minyona vurdum giderken ben aynen.
An enemy has been slain.
O flash ne ya? Buraya itmemiz lazım. Nasıl soğukkanlılık peki? Beğendiniz mi? Abicim. Abicim. Ama yani vuraydın da yardım edeydin bana. Base atacağına be kankam be. Kanon kaçırdım ya. Nefretlik ya. Şu animasyonu hızlandırsalar aslında bayağı güzel bir şampiyon olacak Vladimir, biliyor musunuz? Şu Vlad'ın animasyonu hızlansa, Q animasyonu. Ya birazcık movement speed, birazcık Q animasyon hızı. Çok güzel bir şampiyon olacak Vladimir. Tam böyle hani zayıftan böyle hani 47 win rate'den 50 win rate'e çıkartırsın yani o karakteri, anladın mı? Yani iyi oynarsan kazanırsın anlamını. Q bug'ı var. Q animasyon hızından kaynaklı işte o Q bug'da. Q animasyon hızlı olsa Q bug da olmayacak. Bir tane hareketle çözebilirler aslında onu.
Killing spree.
Ne yaptım ben ya? Ölmeme gerek yoktu ki benim. Niye öldüm ki ben? Neyse.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Nice. Taretleri kesmesem Heimer Volibear ölüyordu. Çok clutch'tı orası. Selam, hoş geldiniz. Sakin oynuyoruz ya bugün. Heyecana gerek yok. Abicim. To the family.
Turret plating will fall soon.
Niye kimse hasar yemiyor? Ne ben yiyorum ne Diana yiyor. Ha, tank çıkıyormuş ondan, tamam. Şimdi anlaşıldı. <clears throat>
You have slain an enemy.
Alright, alright. Zombi mombi bir şeyler var. Öleceğim mi ben burada? Mama yiyeyim bari. Ne oluyor? Geçemedim yalan önüne çocuğun.
An enemy has been slain. Double kill. Shut down. An ally has been slain. Double kill.
Okey, temiz oynadık burayı. Nice. W'sunu dodge'layarak başladım. Sonra E'sine W attım. Çok pek bir atlayış şansı kalmadı çocuğun. Ama işte bu adam tek başına öldürebiliyor beni. Rylai'si var çünkü. Yeterli beni öldürmesi için. Slow atıyor. DPS'i var.
An ally has been slain.
Pinas. Diana Pinas attı. Baya güçlüyüm ya birebir savaşlarda.
You have slain an enemy. Killing spree.
Qiyana nerede bunlar olurken? AFK falan mı? Base'de mi bekliyor? Baron Nashor bence çok riskli şu an ya. Flash atıp öldürebilirim Heimerdinger ama Worth mi diye sormak lazım. Nereye gitti şey? Qiyana.
An enemy has been slain. Ally has been slain. Shut down.
Flash yok ki, bu adam ölmüş olması lazım. Shen geliyor.
An enemy has been slain.
<clears throat> Neden ölmüyor Diana? Uğursuz koruma alalım bakalım. Base'e gidince. Hızlandırıcı şart gibi bir şey ya. Hareket hızı artı cooldown şart bu böyle, başka türlü iş yapamazsın çünkü.
Dominating. Godlike.
Okey. Kozmetik hızlandırıcı. Selamlar.
Your team has destroyed a turret.
Şu item'ı bir alalım çünkü bu adam tank, bu adam tank. Onun dışındakileri zaten tek atıyorum. Bu eşyanın varlığı, şu eşyanın varlığı Caitlyn'e artı Heimerdinger'a tek atmama yeterli. Geri kalanını öldürmem için de bunu aldım. Kötü olacağını hiç ama hiç düşünmüyorum. Rabadon'a gitsek tabii ki daha tatlı olur ama kötü olacağını düşünmüyorum. Arma, Shen, Qiyana.
Ally has been slain.
Aha bayılıyoruz, ne oluyor? Ne? Flash atacak. Gelişe bak. <laughs> Yapacak hiçbir şeyim yok. W'dan önce geldi adamın E flash kombosu, o yüzden öldüm. W'dan önce geldiği için. Belli yani adam flash atacağı gelişinden. Belki kandırabilirim yukarıya koşarak. Bunu bilerek gelmesine rağmen. Alamayacağız mı orayı? Gerçi iki kişi kaybetmişiz, evet. Alamayacağız. NT. Oo. Bura ağır lose olacak ya.
An ally has been slain.
It's fine guys, it's fine.
Ally has been slain.
Happens. It's fine.
An ally has been slain.
Latrianoli. Heimerdinger Zhonya'sı yok. Morello almış. Rabadon Zhonya yapmam lazım bu maç benim.
You have slain an enemy. Ally has been slain. Enemy double kill. Shut down.
Mükemmel.
Triple kill.
Okey. 1136 vurmuşuz. 39 vurmuşuz. Güzel iş yaptığını düşünüyorum şu an. Buradan da direkt Gölge Alev'e bile gidebilirim aslında. Ne dersiniz? Olur mu?
Shut down. Double kill.
Olur gibi sanki ama Rabadon'a bir gidelim de ondan sonra bakarız nereye gideceğimize.
Your team has destroyed a turret.
Kiana ne yaptı bilmiyorum. Bu maçın başından beri trollüyor çocuklar ya. Garip oynuyorlar.
Destroyed an inhibitor.
Okey, aldık ultisini çocuğun.
Ally has been slain.
Beni öldürmekte bol şans Shen. Ne diyebilirim ki?
An ally has been slain.
Böyle bir flash combo. Giderek bir tane E vurdum. Qiyana'ya yamuldu. Bu da yamuldu.
Double kill.
Biter oyunda. Değil mi? Bunu alalım da ne olur ne olmaz. Just in case bro. Kazandık da. Soul alıp gidelim.
Just in case. Aynen öyle. Selamlar, hoş geldiniz. Bilmiyorum olsa Shen başına MR stackleme ya. Yok, mümkün değil. Yani MR stacklemeleri de bir anlam ifade etmiyor. Canım çok fazla ve adamlar tank kasmışlar. Tank kastıkları için beni öldürecek hasarları yok. Ben de yenilmez artı, kozmik hızlandırıcı artı, büyü nüfuzu artı, uğursuz koruma var. Sabaha kadar Shen artı Diana'yla savaşsam beni kesebilecek güce sahip değiller. Anlatabiliyor muyum?